Evet Neflerim. Yeşilköy'deyiz. Nefertitiniz geldi. Yağmurlu bir hava. Genel bir açılım yapalım dedik. Neflerimin durumu ne durumda? Genel açılımda şöyle söyleyeyim. Önceden yaşadığınız bir olaylar. Büyük bir kuruma gittiniz. Belki orada bir e, şey yaptınız, başlangıç yaptınız. Onları bir insan zannettiniz. Oraya yanaştınız. Ama bu aile kurumu da olabilir. Çok yalanlar dönmüş. Siz onlara dürüst davranmışsınız ama yine yalanlar dönmüş. Bunların hepsi soytarı da olabilir. Siz sabrediyorsunuz, sabredin çünkü e, her ne kadar sabredersiniz başarı zaten sizden yana. Bunlar e, yaşanmış ve geçmiş bitmiş. Şuraya bakarsak eğer neflerim, e, geçmişten bu yana e, siz çok verici olmuşsunuz ama hakkınızı alamamışsınız. Bu evliliğinizde olabilir, işlerinizde olabilir, beraberliğinizde olabilir. Ne kadar alamasanız bile yüksek yaradan, yukarıdaki yüksek yaradan e, sizi öyle bir bereketlendirecek ki bütün bunlar hep geçmişte kaldı. Siz çok başarılı olacaksınız. Yani acele etmeyin, sabredin. Sadece ruhunuzu rahat tutun. Bunların hepsi ne diyor? Geçmişte kaldı. Psikolojiniz bozulmamış olabilir. Biraz bazı şeyleri askıya almış olabilirsiniz. Tırnım tırnım tırnım. Kalbiniz kırılmış. Hayatınızdaki kişi çift ruhlu anacığım. Nasıl çift ruhlu? Bu kişi hem aile babası hem arka planda yemediği halt yok. Dışarıdan muhteşem Süleyman, arka taraftan ee, ne diyeyim soytarı diyeceğim. Yani her türlü evliliğinizde, beraberliğinizde e, saçmalıkları sürdürüyor. İkinci ilişkilerini sürdürüyor. Ama siz bunu ne görüyorsunuz? Görmedim, duymadım, bilmedim yapıyorsunuz. Neden? Bir aile kurumu var. Bunu e, devam ettiriyorsunuz. Yani e, olsun bunlar da geçer. Çünkü bir aileyi bozmamaya çalışıyor olabilirsiniz. Çocuklarınız olabilir. Bunlar için katlanıyor olabilirsiniz. En azından dersin ki elime düşer. Ondan sonra duvardan duvara bir halı yaparım. Süründürürüm yerlerde mi diyorsunuz? <laughs> Ama bir şık daha var. Beraber olduğunuz kişi de olabilir. İdare ediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Siz bir imparatoriçesiniz. Evinin kraliçesi sizsiniz. İş yerinde de kraliçe sizsiniz. Yani bereket sizde, para sizde, mal sizde. Şükürler olsun. Bütün yaşananlara diyorsunuz ki, hayır ben artık bundan sonra kimseye güvenim yok. Başka hayatımda kimse istemiyorum. Lanet olsun diyebilirsiniz. Ama öyle biri gelecek ki bu kişi sizi hem parada doyuracak, hayatınızda belki yirmi yıllık, otuz yıllık evliliğiniz vardır. Belki hiç sevgiyi tatmadınız, bunda tadacaksınız. Belki bununla hayatı, dünyayı dolaşacaksınız. Bu kişi çok oturaklı birisi, tacir birisi, ticaretçi birisi ve para pula doyacaksınız. Yani hem sevgiye doyacaksınız, hem paraya doyacaksınız. Yani şurada hiç yaşamadığınız bir sevgiyi bu kişide bulacaksınız.
Her şey gönlünüzce olsun neflerim. İyi günler dilerim.